Merhabalar. Her hafta, her pazar günü saat 17'de aşağı yukarı 17-18 arası bir zaman diliminde doğaçlama bir konuşma yapıyorum. Bu yaklaşık bir ay daha sürecek, 4-5 hafta daha sürecek. Ondan sonra da daha hazırlıklı, başlangıcı, gelişimi, bitişi belli olan, kısmen metne dayanan konuşmalara başlayacağım. 4-5 hafta daha sizlere vereceğim düşünsel zorlamalar ve estetik dışı durumlar için baştan özür diliyorum. İçinde bulunduğum durum nedeniyle, içinde bulunduğum öznel ve nesnel durum nedeniyle daha çok internet dolayımında düşünceler oluşturuyorum. Zor olanaklara sahip olduğum için, kısıtlanmış olanaklara sahip olduğum için pek oyun izleyemiyorum, tiyatro oyunu izleyemiyorum. Ayda bir kez bir ya da iki oyun okuyabiliyorum. En son Denizden Gelen Kadın ve Biz Ölüler Uyanınca Henrik Ibsen'in yazdığı, Beliz Güçbilmez'in dilimize çevirdiği, Deniz Kitabevi yayınlarından çıkan oyunları okudum. Ondan sonraki okuduğum oyunlar başlayıp bitmeyen, arada düşünce kırıntıları oluşturan oyunlar oldu. Bu biraz benim dediğim gibi öznel nesnel koşullarımın olumsuzluğu olmakla birlikte bir başka nedeni de, ikinci nedeni de yineliyorum, Beliz Güçbilmez'in çevirisinin çok sağlıklı, çok nitelikli, çok estetik olmasından kaynaklanıyor. Diğer oyunları okurken yine örnek vermek zorunda kalacağım. Çığ oyununu okurken çektiğim acıya benzer acılar çekiyorum. Tuncer Çöhenoğlu'nun Pespaye oyunu, Çığ oyununu okurken çektiğim acılara benzer acılar çekiyorum. Midemde jiletler dolaşıyor. Dolayısıyla ayda birkaç oyun okuyabiliyorum. Ancak bunu arttıracağım. Dersimi daha çok çalışacağım. Size daha çok nitelikli söyleşiler, nitelikli sohbetlerle birlikte geleceğim. Evet, yine gelelim internet olgusuna. İnternetteki tiyatral savaşıma. İnternetteki tiyatro yayıncılığında saflar giderek ayrışıyor. Her nedenle böyle düşman sözcüğü gibi savaş çağrıştıran sözcükler kullanmasam da, kullanmamaya çalışsam da şöyle bir durum oluşuyor. Bir yanda şer ittifakı, şer cephesi, bir yanda gerçekçilerin kurduğu ittifak, gerçekçi cephe, düşman sözcüğünü bir savaş çağrıştıran bir sözcük olarak düşündüğümden kullanmamaya çalışıyorum. Kullanmamalıyım da olabildiğince. Ama yine de bir cephe sözcüğünü kullanmak zorunda kalıyorum. Çünkü ister istemez burada bir karşıtlıklar söz konusu. Karşıtlarımız bundan hoşlanmasa da, ki hoşlanmaları beklenemez. Nasıl ki bizim karşıtlarımızdan biz hoşlanmadığımız gibi, bu söyleşileri, bu söylemi tazeleyerek, yineleyerek sürdürüyoruz. Evet, internetteki tiyatral yayıncılığa baktığımız zaman Şer İttifakı bir yerde Türkiye tiyatrosunu anarken Türkiye tiyatro tarihi gibi bir söylem yeterli olmuyor. İkame eden, yerine geçen başka bir söylem geliştirmek zorunda kalıyorum. Ben buna bu haftaki düşündüğüm süreçte şöyle bir söylem geliştirdim. Çürük tiyatro tarihi. Hatta Coşkun Büyüktel'e öykündüm. Gayri resmi tiyatro tarihini yazan adamdır. Türk tiyatrosundan İnsan Manzaraları yapıtında. Ona öykünerek, ondan ivme alarak Çürük Tiyatro Tarihi diye bir kitap hazırlamayı da düşünüyorum açıkçası. Ömrüm, gücüm, öznel ve nesnel koşullarım yeterse. Bu çürük tiyatro tarihini yapan etmenler var. Bu etmenlerin içerisinde bir de yayıncılar var. Yayıncılar kim? Her hafta söylediğim gibi Tiyatro, Tiyatro Dergisi ve Tiyatro Dergisi com.tr'nin sahibi yalancı Mustafa Demirkanlı.
Tiyatrom.com sitesinin sahibi ve sansürcü, bu hafta birkaç gün önce adını vaftiz ettim. 3. Abdülhamit Ahmet Ertuğrul Timur. Başka kim var? Tiyatroonline.com'un editörü, iftiracı, bilgisiz, cahil, tiyatro cahili, tiyatro tarihi cahili, matematik cahili, William Shakespeare'i 1400'lü yıllarında dünyaya getiren, yani sezaryenle doğum yaptıran doktor bile bu kadar başarılı olamaz. 1400'lü yılların başında dünyaya getiren, Türk tiyatro tarihini 1907'de Fenerbahçe Spor Kulübü ile aynı yıl başlatan tiyatro cahili Yaşam Kaya. Burak Çaney denen internet canavarı, sanal canavar, bir tiyatro pisliğini sitesine taşıyarak sitesini pisleten Hamit Demir. Tiyatroevi.com. Bunlar ister istemez bir şer cephesi oluşturmak durumunda kalıyorlar. Burak Çaney'i söylemeye zaten gerek yok. Hepsi bir parça Burak Çaney. Burak Çaney'den hepsi bir parça koparmış ve kendi benliğine, kendi bedenine, kendi ruhuna giydirmiş. Burak Çaney bunların hepsinin ruh ikizi. Öbür tarafta gerçekçiler kim? Coşkun Büktel, coşkunbüktel.com ve Hilmi Bulunmaz. Tiyatrooyun blogspot.com.